Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle Java'da tür dönüşüm işlemlerini görüyor olacağız. Ee, Java'daki veri türlerinin birbirlerine çevrilmesi durumları söz konusu olacaktır. Ee, bu gibi işlemler için casting e, veya diğer tür dönüşüm işlemleri metodlarını kullanacağız. Ee, mesela e, konsoldan kullanıcıdan bir veri aldığınızı düşünelim. Bir sayı girmesini iste- isteyelim. Ee, kullanıcı mesela beş değerini girsin. beş değeri girildiği zaman aslında onun girdiği değer bir string ifadedir. Ee, bize lazım olan bir integer. Ee, bu halde ne yapacağız? Tür dönüşüm işlemlerinden yararlanacağız. Ee, veya bir float e, bir integer'a çevrilmek istenebilir. Ee, sonuçta çıkan bir değer başka bir e, veri tipine döndürülebilir. E, bu gibi durumlar söz konusu olacaktır. E, bu sebeple tür dönüşüm işlemlerini kullanarak e, Java'daki veri tiplerini birbirlerine çevireceğiz. Şimdi tür dönüşüm işlemleri şöyle. E, bir bilinçli tür dönüşüm, bir de bilinçsiz tür dönüşüm diye ayrılır. Nedir arasındaki fark? Şu. E, biz daha önceki dersimizde demiştik ki değişkenler bellekte kapladıkları yerlere yere göre, kapasitelerine göre e, birbirlerinden ayrılırlar. Mesela int de tam sayı, long da tam sayı ama long daha büyük e, veriler içerisinde barındırabilir demiştik. E, eğer biri birinden küçükse o küçük alanı büyük olana atamak daha kolaydır ve buna biz bilinçsiz tür dönüşüm işlemleri diyoruz. E, çünkü küçük olan büyük olanın içine sığacaktır. E, bu halde bir hata almazsınız casting işleminde. E, fakat büyüğünü küçüğüne atayamazsınız. Zaten sığmaz ve e, veri taşmaları olur. Bu nedenle e, veri kaybı yaşanabilir. Zaten Java'da size e, büyük bir büyük kapasiteli değişkeni küçük kapasiteli değişkene atamanıza e, izin vermez. Şimdi bunu bir örnekleyelim ve casting işlemi neymiş ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki elimizde bir tane int x ve beş değerinde bir e, sayımız olsun, integer'ımız olsun. Bir de long türünde y diye bir değişkenimiz olsun. Şimdi int, e, int'in kapasitesi long'dan daha küçük demiştik. E, biz x değerindeki beşi y'ye atayalım ve şöyle y eşittir x diyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata söz konusu değil. Bir de yazdıralım.
<clears throat> Sout diyelim ve y'yi yazdıralım. Bakalım. Gördüğünüz gibi beş değeri çıktı. Neden? Çünkü int kapasite olarak long'dan daha küçük. E, dolayısıyla herhangi bir sorun almıyoruz. E, peki biz diyelim ki şu long bu int olmuş olsaydı, o zaman zaten direkt buradan e, hata alacaksınız. E, diyor ki bu işlem yapılamıyor diyor. Neden? Çünkü büyük bir e, kapasiteli veri yapısına, veri tipine daha küçük bir değişkene atıyorsun, olmaz diyor, mümkün değil diyor. E, burada zaten beklenen e, int ama gelen e, long olduğu için burada biz bilinçli tür dönüşüm işlemi yapmak zorundayız. Bunu nasıl yapacağız? Bunu casting işlemiyle, yani parantezleme de diyebiliriz bu işleme. E, X burada bizim long değil mi? Ve buradaki y de int türünde. Biz burada zaten kendisi de söylüyor. Beklenen int diyor. O zaman ben bu x'in, yani long'un e, long değişkeninin yanına parantez içinde int yazarak casting işlemi yaparsam gördüğünüz gibi hata ortadan kalkmış oldu. Tekrar çalıştırdığımda e, integer tam sayı, e, yani tam sayı türünde olan y değişkenimizi ekrana yazdırdı ve beş sonucunu aldık. Şimdi burada bir veri kaybı söz konusu değil. Çünkü beş sayısı e, zaten küçük bir sayı ama e, büyük veriler olduğu zaman e, integer'a attığınız zaman, casting yaptığınız zaman veri kaybı yaşanacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. E, dolayısıyla kullanıcıdan aldığımız veriler e, ne şekilde işleme sokulacak, geriye dönen değer bize ne lazım olacak, bunlar e, oldukça önemli. E, bu işlem casting'de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, integer int yazarak parantezler içerisine long türündeki değişkenimiz olan x'i integer'a y'ye atadık casting yaparak. Casting işlemiyle tür dönüşüm işlemi bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi mesela bilinçli e, tür dönüşüm işlemlerine geçelim ve e, örneğin bir integer'ı string'e dönüştürelim arkadaşlar. Int sayı bir eşittir yine beş diye bir değişkenimiz olsun. Ben bir tane string tanımlayayım arkadaşlar. String e, ve ne diyelim? Metot bir diyelim. Yani yöntem diyelim ona.
Yöntem, yöntem bir. Şimdi ben string diye e, string türünde yöntem bir adında bir değişken oluşturuyorum. E, ve buna bu sayı birin değerini atamak istiyorum arkadaşlar. Yani sayı birdeki şu an e, sayısal bir e, ifade olan beşi buraya string halinde e, atamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle. İlk yöntemimiz integer diyorum. Integer sınıfının e, toString metodunu kullanacağım. Arkadaşlar bu bir metottur. Metotları daha sonra anlatacağız. Ve zaten kendisi otomatik olarak parametresine sayı biri aldı. Noktalı virgülü koyduğum zaman e, burada yaptığı işlem sayı bir integer olan sayı biri e, integer sınıfının toString metodunu kullanarak yöntem bir e, string değişkenimize atadı. Hepsi bu arkadaşlar. E, tekrar açıklayacak olursak bir daha üstünden geçelim. E, integer olan sayı biri toString metodu ile string olan yöntem bir değişkenimize atadık arkadaşlar. Böylelikle böylece bunu yazdıralım ve bakalım. E, yöntem bir diyelim ya da direkt yazdıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine beş değerini yazdırdı. Fakat buradaki beş string bir ifadedir. Bunun ayrımını zaten biliyorsunuz. Ee, şimdi ikinci yöntemimize geçelim arkadaşlar. Yapılan işlem aynı ama yöntem farklı. String yöntem yöntem iki diyelim. Burada da farklı bir şekilde yapacağız. Farklı bir metotla yapacağız. Sadece şu, bu sefer string sınıfından value of metodunu kullanarak yapacağız. Ve buraya sayı bir, sayı bir değişkenimi yazıyorum. Bu sefer de string sınıfının metodunu kullanarak, string sınıfını kullanarak tür dönüşüm işlemi yapmış oldum. İkisinin de yaptığı şey aslına bakarsanız aynı. E, fakat kullandığım sınıf ve metotlar, yöntemler farklı. E, dolayısıyla e, evet yanlış yazmışız, her neyse. E, yöntem iki stringinin içerisindeki değer de sayı birin string'e dönüştürülmüş hali oldu. E, bu şekilde bunu bir de deneyelim. Yöntem ikiyi de yazdırsın. Gördüğünüz gibi yine beş e, string ifadesini ekrana yazdı. E, bu şekilde integer'ları string'e dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Yine tam tersi olabilir de string'i integer'a dönüştürmek isteseydik ne yapacaktık? O zaman şuraya string yapalım. String e, sayı sayı bir ne olsun? Şöyle string bir ifade. Şunları kaldırıyorum. Bu sefer int yöntem bir diyelim yine. Yöntem bir.
Bu sefer integer nokta parse int diyecektim arkadaşlar. Ee, çok zor değil aslında. Sadece yöntem isimlerinde birkaç değişiklik oluyor arkadaşlar. Noktalı virgülü koyduğum zaman e, yapılan işlem sayı bir string olan sayı bir değişkenimizi yöntem bir integer'ımıza e, atamış olduk arkadaşlar. Bakalım. Yöntem bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi beş ifadesi yazdırıldı. E, bu ifade biliyorsunuz ki e, rakamsal bir ifade olmuş oldu. E, yine value of e, yöntemiyle de yapabilirdik. E, integer nokta ve value of dediğim zaman yine aynı işlem geçerli olmuş olacak. String'i integer'a bu şekilde dönüştürüyoruz. Mesela double'ı string'e dönüştürmek olsaydı ne olacaktı? Bu sefer double bir ifade yapalım. Bunlar kalsın yine. Sayı bir eşittir iki nokta bir olsun. Şöyle yapalım ve bunu string'e dönüştürelim. String yöntem bir diyelim. Bu sefer string nokta value of diyeceğim. Sayı bir dediğim zaman arkadaşlar, şurada e'yi unutmuşum. Value of dediğim zaman e, double'ı string'e çevirmiş olacak arkadaşlar. Ve string ifademiz olan yöntem biri görüyorsunuz iki nokta bir diye yazdırdı. Buradaki artık double bir ifade değil, bir string. Ee, diğer bir yöntem yine farklı bir metot. Yaptığı işlem aynı. String yöntem iki diyelim ve double to string kullanacağım arkadaşlar. Aslına bakarsanız sadece sınıf isimleri değişiyor burada. Yani pek bir zorluğu yok. Float olsaydı da yine aynı işlemi yapacaktık. Bu sefer yöntem iki yazdıralım. Yöntem iki çalıştırıyorum. Yine çıkan sonuç aynı. String ifademiz olan yöntem ikiyi yazdırdı. Yine tam tersini yapalım arkadaşlar. Ee, böylece iyice pekiştirmiş olalım. Bunu yine string yapalım. Bu sefer stringleri e, double'a çevirelim arkadaşlar. Stringleri double'a çevirelim. Double double yöntem bir diyeceğim ve double sınıfının parse parse double metodunu kullanarak String'i double'a çevirmiş olacağım. Gördüğünüz gibi yine çıkan ifade iki nokta bir, fakat bu sefer e, bu yazdırdığımız ifade double türünde bir değişkenimiz. E, ikinci yöntemimiz yine aynı şeyler arkadaşlar. Siz de farkına vardınız. Yöntem iki eşittir. Ne diyeceğiz? Double nokta value of value of sayı bir diyeceğiz. Değişkenimizi yazarak böylece e, yine integer'ı double'a çevirmiş olduk. Yine çalıştıralım ve gördüğünüz gibi yine iki nokta bir double ifademiz yazdırılmış oldu. Arkadaşlar, dediğim gibi e, Java'da casting ve e, bu şekilde metotlar ile tür dönüşüm işlemleri yapabiliyorsunuz. E, kesinlikle bunlar e, çok kullandığımız e, şeylerdir. Yani kullanıcıdan en basit örnekle kullanıcıdan aldığınız bir veri, e, string aldınız ve onu double'a çevirmeniz gerekecektir. Çünkü e, mesela konsoldan girilen her ifade e, bir string ifadedir arkadaşlar. Siz onu aldığınız zaman e, size double lazımsa muhakkak double'a çevirip öyle kullanmanız gerekecektir. E, böylece bu dersimizde de Java'da tür dönüşüm işlemlerini görmüş olduk.